Bana bir soundtrack gir.
Never, it's time to ever hold me tight. Dur burayı bekle bir daha. It's now or never. Come hold me tight. Ki biz orayı nasıl bulacağız?
Buluruz koklaya koklaya.
La voila voila. Es ist
Tarihlerden üç Ekim, günlerden salı. Sude'yle böyle iki günlük bir ada kaçamağı yapalım dedik. Hazır havalar çok fazla bozmuyorken. Ben bu arada dün gece döndüm Fethiye'den saat dört buçuk gibi. Bugün sabah saat yedi buçuk sekiz gibi de buraya geldim. Birazcık uykusuz ve böyle şeyim zaten. Mayışığım o yüzden. Çok tatlı bir otelde kalıyoruz. Köşk Orman Otel diye bir yer burası. yüz elli yıllık bir yapıymış. Son on yıldır da yanlış hatırlamıyorsam otel olarak işletilmeye başlanmış. Ben bu tipi nasıl düzelteceğim ya? Ve öyle işte bir Türk kahvesi içtik balkonunda şimdi. E, adayı böyle gezmek için dışarıya çıkacağız. Sude'nin de bu arada aklında bir tane video vardı. Ne zamandır benim başımın etini yiyordu. Çekelim, çekelim, çekelim diye. Hani bir tane şey var ya şarkı. I'm just like you, I'm just like you, you're just like me, you're just like me. Onu çekeceğiz aşağıda bir onun şey istediği gönlü olsun. Öyleli bir baş başa kız kıza bir keyif günüsü. Ama şu tipimi nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Oda da çok tatlı bu arada. Böyle sempatik tatlı bir oda. Sadece şu duş ne alaka bilmiyorum ama böyle bu kadar tatlı bir odaya neden böyle bir şey koymuşlar bilmiyorum. Bir tek onu sevmedim. O kadar.
Na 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 na.
Kedi şu.
Peki. Acıktın mı? Ben çok acıktım.
Yes, evet çok acıktım. Ama bu şekilde yani şeklimiz şemalimizi bir aşağıya göster. Gördük mü?
Hı hı.
Bu şekilde pizza değil de bizden böyle bu şekilde şey yiyebiliriz.
Ne yiyebiliriz?
Un çorbası.
Olabilir bu arada gerçekten. Bunun gönlü vardı bir tane videoda. I'm Just Like You diye bir video. Onu olsun diye kaç aydır şey yapıyorduk.
Bugün müzikal videoları çektik.
Çektik.
Müzikal. Bugün full müzikal yani.
Aynen biraz içerik ürettik.
Bu, bu hayvan niye korkuyor bu adam?
O arkadaşlar.
Niye öyle yapıyor adam?
Döverim vallahi, yemin ediyorum. Öyle işte şimdi yemek yemeye gidiyoruz bu tipimizle.
Boncuk boncuk bakalım mı?
Neyse iki günlük bir ada tatilde yaptık. Bu yıla sığdırdık. Şimdi eve dönüyoruz. Kahvemizi de içtik. Görmedim zannetme boh böceği. Böyle işte. Böyle. Gidiyoruz vapura. Ah, elim kolum ağrıdı.
Bu yokuşun adı, dur bu espriyi yapayım ve bunu koy.
Tamam koyacağım.
Bu yokuşun adı kadı yoran yokuşu. Ben de şey dedim Aleyna'ya. Dedim ki Aleyna bu kadıyı yoruyorsa dedim bizi mahveder. Ama gülmedi normalde.
Sonra bunu... <laughs> Hayır güldüm. Çok bu niye bu kadar oldu?
Ne oldu lan? İngiltere'ye gittik. London, Lond, Londra'ya gel.
<laughs> Aslında güldüm. Ama hani gülmedim diye bozulduğu için güldüm.
Hyde Park'a gel.
Komik bir espri olduğunu düşünüyor. Koymadım diye bayağı bir içerlendi.
Ama çok komik değil mi? Bakın şimdi buranın adı kadı yoran yokuşu.
Anladık. Az önce de aynısını söyledim.
Ben dedim ki kadı yorulduysa bizi burada mahvederler.
Kesin yok.
Buradan biz çıksak
Bu arada gerçekten yorucu bir yokuş arkadaşlar yani.
inerken sıkıntı.
Taksiyle gidelim dedik. Taksi üç yüz lira istedi.
Taksi dedi ki yürüyün gençler zayıflarsınız.
on dakikalık yola. Aynen.
Bize bunu dedi. Demek ki şişmanız.
Ay kolum ağrıdı. Neyse.
Şişman mıyız biz?
Şişmanız.
Şişman değiliz be.
<laughs> Azıcık şişmanız.
Diyeti de bozduk.
Neyse. Değil başlarız ama. Haydi sonrakilerde.
Ama bu akşam yiyeceğiz değil mi?
Bu akşam yiyeceğiz tabii ki. Ben nasıl yemedim? Bugün bozduk zaten. Sabahtan bozduk. Akşam da bozulur. Sonrakilerde görüşmek üzere. Ah. Bak. Aa orada karga var.
Şimdi şey yok.
Karga karga gak dedi. Çık şu dala bak dedi.
Çık şu dala bak dedi.
Çıktım baktım şu dala.
Bu karga ne budala.
Karga ne bu dala?